Sevgili kovalar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Bir bakalım önümüzdeki on beş günlük vadede sizi ne gibi enerjiler bekliyor olabilir? Bu ayın ana teması bir amaca, bir duruma, bir konuya, bir insana kendinizi adamak. Adanmışlıklarınıza oynayacak insanlar belki de. Çok fazla sorumluluk almak, aynı anda birden fazla işe koşuşturmak, yetişememek, belki çalıştığınız yerde bir personel eksik, onun işini de siz yapmak durumunda kalıyorsunuz. Çok iş, az maaş. Bunun sizi darlaması. Halihazırda bitirmeye çalıştığınız, çabaladığınız ama bir türlü sonlanmayan bir işin angaryası sırtınızda olabilir. Zihinsel olarak bir karışıklık gördüm ben burada. Kendi kendinizi düşüncelerinizin o negatif durumların içerisine hapsetmek ve bunun verdiği bir depresyon, bunalım. Bulunduğunuz yerden, yani içinde bulunduğunuz enerji o kadar karışık karmaşık ki ağız dalaşları, zihinsel karmaşalar, fikir ayrılıkları, tartışmalar, çatışmalar. Bunlardan kaçmak istiyorsunuz ama bir türlü kaçamıyorsunuz. Belki şu an bulunduğunuz yerin size sağladığı getiri hem stabil bir iş olması, ne bileyim belki sigortası, belki zamanla daha fazla gelir elde edeceğinizi düşünme fikri orada tutuyor ve bu sizi üzüyor. Değer görmek istiyorsunuz. Verdiğiniz değerin karşılığını almak. Çünkü fazladan bir şeyler verdiğinizde insanlara size alkış tutmuyorlar ya da teşekkür etmiyorlar. Önümüzdeki günlerde bir kutlama yapabilirsiniz. Bu kutlama neyle alakalı olabilir? Bir kredi başvurusunda bulunmuşsunuzdur. Bu kredinin onaylanması, borç verdiğiniz bir borcun geri alınması gibi. Ya da bir tanıdığınızın, bir bildiğinizin size yardım etmesi maddi anlamda. Öfkenize hakim olun.
Çelik gibi bir irade sergileyin ki sinirlerinizi yerinden oynamat-, oynatamadıklarını ve sizi manipüle edemediklerini görsünler. Dileklerinizin kabul olacağı dönemlerdesiniz hakikaten. Hem madden hem manen. Şu sıralar çok fazla duygusal davranmak istemiyorsunuz. Ve duygusal davrandığınız, sizi zayıf düşüren her şeyden, herkesten uzak kaçma eğilimindesiniz. Hani belki size zarar verdiğini, bir şekilde hislerini, duygularını, hislerinizi, duygularınızı kullanıp ilerlemenize mani olan aile bireylerinden, sevdiğinizden, eşinizden vesaire şu sıralar ayrılmayı düşünüyor olabilirsiniz. Özellikle babayla aranızda problemler olabilir. Bu baba evinden ayrılmayı, kendinize yeni bir hayat kurmayı, yaşam kurmayı da aynı şekilde içerebilir. Yalnız olanlarınız boğa, başak, oğlak biriyle temas kurabilirler. Sizden yaşça olgun. Belki birlikte iş yaptığınız, özellikle ticaretle uğraşan birisi olabilir bu. Öyle özel sektörde çalışıyor ya da devlet dairesinde vesaire, öyle bir enerji değil. Hanımefendi kardeşlerim için söylüyorum. Boğa, başak, oğlak, otuz beş yaş üstü, olgun, ayakları yere sağlam basan, hayatta aslında maddi anlamda bütün isteklerini, arzularını elde etmiş bir tiple temas kurabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Yeni başlangıç yapmak isteyenler için. Ve bir yol ayrımı var burada. Bulunduğunuz iş yerinden, baba evinden, belki bulunduğunuz şehirden başka bir ülkeye gitmeyi de işaret edebilir bu. Uzun bir seyahate çıkmak, iş seyahati de olur. Yani bu diyarlardan gitmek istiyordum, gidemedim ama bir fırsat çıktı. Ben de yoluma bakayım deyip ilerleyeceğiniz bir zaman. Çünkü hani bulunduğunuz yerde çok da savaşmak istemiyorsunuz artık. Emeklerinizin boşa gittiğinin ya da ruhsal ve duygusal manada çok fazla burada insanların sizi yıprattığının farkındasınız. Burada şuna düşmemelisiniz. Kendinize acımayın. Yani kurban pozisyonuna sokmayın. Vay efendim bana şöyle davrandılar, vay efendim bana böyle davrandılar deyip bunu söylediğiniz halde bulunduğunuz yerde de kalmayı tercih etmeyin. Bu sizi daha çok yoracaktır mental olarak, haberiniz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.